Evet, hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte T Y T geometri hakkında konuşacağız arkadaşlar. Çünkü önceki videolarımda sizlere söylemiştim arkadaşlar, ben geometride üç aylık bir çalışma ile yedi doğru bir yanlış yaptım. Yani neredeyse fullleyebilecek kadar seviyeye geldim ki fulllediğim denemelerde oldu. Ee, bunu nasıl başardım, hangi kaynakla ilerledim, neler tavsiye ederim sizlere. Kısa bir şekilde bu konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Çünkü bildiğiniz gibi Aralık ayının ortasına, Ocak ayının başlarına yaklaşıyoruz artık. Ve bu aylarda başlarsanız geometri çalışmaya fullememenizin imkanı yok. Ayrıca e, şu anlarda başlayamayan, birazcık konularda eksik olan arkadaşlarımız da üzülmesinler. Çünkü ben Mart ayında başladım. Mart'ın başında başladım. Çok net hatırlıyorum. Ve o şekilde çalışmama rağmen hiçbir geometri temeli olmadan, hani normalde çıkabilecek doğruda açı e, konusundan bile soru kaçıran bir öğrenciyken yedi doğru bir yanlış yapabildim arkadaşlar sınavda. Bunu nasıl başardım ki isterseniz bunlardan bir bahsedeyim sizlere. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada önerebileceğim tek bir kitap var. Yani bir sürü kitap vardır illaki ama benim şu anda gördüğüm en e, önemli kitaplardan bir tanesi olan Karekök Geometri sıfır var arkadaşlar. Çok kaliteli, çok e, popüler bir kitap zaten. Herkesin bildiği bir kitap. Bütün derece öğrencilerin çözdüğü bir kitap. Karekök sıfırı ben almıştım arkadaşlar. Siz de eğer böyle temelsiz bir öğrenciyseniz geometri konusunda Karekök Geometri sıfır kaynağından başlayarak öncelikle bir güzelce temelinizi atabilirsiniz ki sadece temel atmakla kalmıyorsunuz. Sınavda benim gibi yedi doğru bir yanlış ve belki de fullleyebilebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum sizlere. Geometri eskisi gibi görme dersi değil. Hani eski klasik geometride ne vardı? İşte görürsen çiz çizgiyi, işte bazı formüllerle yapılan sorular oluyordu. Ama artık Ö S Y M'nin geometri soru mantığı çok çok fazla değişti arkadaşlar. Yani şimdi artık sadece salt geometri sormuyor. Tam aksine geometri ile birlikte matematiği de birleştiriyor. Farklı konuları birleştiriyor. Örnek veriyorum, e, geometri konusunu hız problemiyle birleştiriyor. Geometriyi basit eşitsizliklerle birleştiriyor. Geometriyi fonksiyonlarla birleştiriyor. O yüzden geometride artık başarılı olmak istiyorsanız ne yazık ki matematikte de belirli bir altyapıya ve temele sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden ben kendi koçluk öğrencilerime de her zaman matematik kısmı tamamen sağlam oturduğu zaman geometriye geçmeyi tavsiye ediyorum ki o şekilde ilerliyoruz şu anda. Sizlere de bu şekilde öneririm. Daha sonra bildiğiniz gibi en önemli konulardan bir tanesi olan üçgen konusu var arkadaşlar. Çıkan on sorunun dördü de üçgenden çıkıyor. Neredeyse üç dört tanesi üçgenden çıkıyor. Bu yüzden üçgene çok çok fazla önem vermenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Herhangi bir konu ismi söylemek için çekmiyorum bir video ama özellikle üçgene çok çok değiniyorum. Çünkü çıkan sorunun dört tanesi neredeyse üçgen ve bu çıkan dört sorunun da yarısı, yani iki tanesi de çok aşırı kolay oluyor. Çocuk oyuncağı oluyor. Yani yapabilirsiniz. Şu anda biliyorum sınavlarda, denemelerde geometriye bakmayan arkadaşlarımız dahi var ama bakmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben de bakmıyordum. Hani doğruda açı sorusu çıksa, üçgenin iç açılarını soran bir soru bile olsa onu doğru yapamazdım çünkü bakmıyordum hani bilmeme rağmen. O yüzden mutlaka ve mutlaka sorulara bakın. Soru ayırt etmeyin arkadaşlar. Ayrıca YouTube kanalları da var arkadaşlar bakabileceğiniz. İşte geometride en ünlü YouTube kanalı zaten biliyorsunuzdur belki. Kenan Kara var. Kenan Hoca var geometride. Gerçekten temelden başlatıp sizleri belirli bir fikir sahibi olana kadar ve hatta Çok çok iyi geometri yapan öğrenciler yapabilir sizleri. O kanaldaki videoları takip ederseniz bence verim alacağınızı düşünüyorum. Ben çok fazla verim almıştım o kanaldan. Bir de arkadaşlar geometrinin şu mantığını elde etmeniz gerekiyor. Yani geometri birazcık ek bir ders olarak gelmeli sizlere. Evet, A Y T'de önemli derslerden bir tanesi ama T Y T konusunda matematik netlerinizi yirminin üzerine sabitlemek istiyorsanız mutlaka ve mutlaka, hatta on beşin üzerine sabitlemek istiyorsanız mutlaka ve mutlaka geometri çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben tamamen Karekök Geometri sıfır kaynağını almıştım. İnternetten videomu izliyordum. Daha sonra tabii özel ders de alıyordum ama o zamanlar pandemi çıktığı için özel ders bayağı bir kesintiye uğramak zorunda kalmıştı arkadaşlar. O yüzden video, e, YouTube'daki videolarla ilerlemeye de çok fazla çalışıyordum, gayret ediyordum. Çünkü sıfır bir öğrenciydim ve online bir şekilde özel dersle çok fazla aşırı derecede ilerlemeyebiliyordu. Tabii yine verim alıyordum ama e, elbette ek destek almam gerekiyordu YouTube'dan. O yüzden sizler de YouTube'dan bir şekilde önce konu, daha sonrasında e, konuyla ilgili testlerin çözümünü yaparsanız çok güzel temel altyapı elde edebilirsiniz arkadaşlar. Eminim ki de zaten netlerinize olan artışını da görebileceksiniz bu kaynak ve bu e, uygulayacağınız video sayesinde. Ayrıca bununla daha detaylı, daha uzun bir süre konuştuğumuz Çağatay'la olan videomuz da var. İsterseniz ona da bakabilirsiniz. Ben kabataslak geometriye nasıl çalışmanız gerektiği, neler yapmanız gerektiği, hangi kaynağı, hangi kanalı kullanmanız gerektiğini anlatmak için bu videoyu çektim. Ayrıca üç ayda geometrinin imkansız olmadığını, hatta çok da normal olduğunu anlatmak için bu videoyu çektim. Bakın öncelikle T Y T üç ayda bitmez arkadaşlar. Bu tarz videolara ben de karşıyım, tamam mı? Bu tarz şeyler safsatadır. Ama geometri üç ayda biter abi. Hani geometri ile ilgili herhangi bir şekilde üç ayda bitmez aman şey olmaz falan gibi düşünmeyin. üç ayda fen de biter, geometri de biter. üç ayda fenle ilgili bir video da gelecek. Çünkü ben de fene yine Mart'ta başlamıştım çalışmaya. O halde de on ikiye iki yapıp on bir buçuk net yapmıştım. Herkes için çok iyi bir net olmayabilir belki ama gerçekten hayalinize giden yolda ek net artış sağlayabileceğiniz iki ders var. O da geometri ve fen. Ancak dediğim gibi şu anda başlamayan arkadaşlar asla ve asla üzülmeyin. Çünkü ben de dediğim gibi Mart'ta başlamıştım. Şimdi çalışırsanız fullersiniz. Mart'ta çalışırsanız da neden fullleyemeyesiniz? Bu tamamen sizin çalışmanıza ve e, istikrarınıza bağlı. Çok fazla konuştum. Çok fazla zamanınızı aldım. Çok özür dilerim. E, kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Peace out. Bye bye.